Burada çekişteki avantajıyla da beraber sadece binde 3 saniye ile galibiyete ulaşmıştı. O bilgi de ekrana geliyor. Superbike tarihindeki en yakın finish, en yakın yarış bitişi bu şekildeydi. Yine muazzam bir savaş ortaya çıkıyor.
Toprak Razgatlıoğlu'nun istikrarı ekranlara da geliyor. Olağanüstü bir istikrar. Isınma turu tamamlanıyor artık. 6. çizgide Bahattin'e de başarılar. Start verildi, yarış başladı. Başarılar Toprak.
Gayet
Çok güzel bir atak Toprak'tan.
Atağını yapıyor ve geçiyor. Atağını yaptı, geçti.
Meslekte yarış yönetimi olarak ve yarış stratejisi olarak Toprak'ın ne kadar büyük bir iş yaptığını sürekli öveceğiz. Orası belli oldu.
Burada acaba
Hamlesi daha. Toprak Razgatlıoğlu yarışın lideri.
Kendini mi acaba biraz daha güvenli moda aldı?
Korumaya mı? Yarım saniyelik fark. Son turda yarım saniye kazanmış buraya.
Bu arada bu ikili arka taraftan tamamen uzaklaştı. Yani 9 saniyelik bir fark var. Toprak Bulega ikilisiyle Bautista Reiş grubuna baktığımızda.
Korumaya son 6 tura giriliyor. Çalışıyor Toprak, bir tur daha geride kaldı. Bir tur daha geride kaldı. Son 5 tura girildi. Son 20 kilometre.
Son tur bu arada Toprak Bulega'dan daha hızlıydı.
Ve bir tur daha geride kalıyor. Bulega bayağı zorlandı. Bayağı zorlandı orada. Virajda 1.2 oldu fark. Son iki tur. Son sektör ve start finish düzlüğü. Toprak son 4 kilometreye giriyor. Son tura giriyor.
Pitboard'a da şöyle bir selam çaktı Toprak. <laughs> Oraya yakın giderek.
Son dönüşler. Üçüncü sektöre geldi. Bulega kovalıyor. Toprak kaçıyor ama 1,5 saniyelik fark var.
Hatta 1.6 oldu şu an. Giderek kaçıyor yine Toprak. 9 oldu şu an.
Ağzından bal damlıyor.
<laughs> Andrea Fakat tabii günün adamı, strateji uzmanı, tempo uzmanı, Her şey Toprak.
Dönüş. Toprak'tan bir başka Estoril galibiyeti. Puan farkı 41 oluyor.
Hakkımızda yanıyor varoşlar, giren harbi yavaşlar, yapılır dedikodu.
Dünya şampiyonluğu yolunda bir başka adım Toprak.
Baktığımızda.